Mehmet Seydiyaroğlu Sözleri on üç. Çay mı dedi, kahve mi? Dedim ki sevgili, şekeri senden mi? Bir gülü verdi. Dedik ya, bin ömre bedeldi. Ve kadın, adamsan adam dedi ekledi. Yarınım, yarın, ay yüzlü kadın. Ey can, güzel söz tohuma benzer. Yeşertemezsin istesen de. İncelik incitmeden gönüle ekmekte. Fikirler sabit, beyinde kin. Sen ey taassup dar mıdır din? Çatıldı kaşları, kin dolu bakışları. Bırak dili meşrebi beyim, biraz hoşgörü. Usta be, paran geçsene, geçmesene, nazın geçmiyorsa sevgiliye. Ey dost, çalgıcıyım elimde saz, kimi olmaz der, kimi yobaz. Yunus'um, hünkâr pirim sana, öyle ya, dostun gül cemali, cennettir bana. Devlet bu, hem ekmeğini ye, hem de diş bile. Sahi bayım, bu doğru mu sence?